Merhaba sevgili Geek Teori takipçileri. Bir seneye yakın bir bekleyişin ardından sonunda yazımızı kışa çeviren dizi geldi. Fazla beklemeden hemen yedinci sezon birinci bölümü incelemeye başlayalım. Bu arada bölümü izlemediyseniz bu video sizin için karanlık ve spoilerlarla dolu. Uyarımızı da yaptığımıza göre artık başlayabiliriz. Bölümümüz Walder Frey'in yüzünü almış olan Arya'nın acımasız bir şekilde önemli olan tüm Frey'leri öldürmesiyle başlıyor. Ön muhabbet part iki videosunda bunun olabileceğini söylemiştim. Şimdi acımasızca diyorum çünkü Walder Frey'i öldürdükten sonra gidebilecekken tüm Frey'leri çağırıyor ve hepsini zehirleyip ardından gülerek odadan çıkıyor. Öldürmediği kadını da kesinlikle Kuzey unutmaz lafını yayması için öldürmedi. Acıdığından falan değil. Kendisi tazının geçirdiği değişimin tam tersini geçiriyor. Hatırlarsanız Arya bu bölümde değinilen küçük kız ve babasının olayında tazıya kızmıştı. Tazı öldürmeyi seviyordu. Ancak bu bölüm sanırım ilk defa pişman oldu. Artık öldürmeyi seven kişi ise Arya. Kendisinin bu bölüm Lannister askerleriyle oturup yemek yediğini ve içki içtiğini gördük. İlerideki bölümlerde o askerleri öldürüp öldürmeyeceği Arya'nın tamamen karanlık safa geçip geçmediğini bize gösterecek. Ayrıca kendisinin kuzeye gitmesini beklerken o güneye, kralın şehrine doğru gidiyor. Bunu gerçekten beklemiyordum. Ama Entertainment Weekly dergisinin yayınladığı fotoğrafta kendisi Bran'in suikastinde kullanılan hançere sahipti ve diğer Stark'larla beraberdi. Sanırım ilk bölümden ortaya böyle bir şey attılar ancak ileride Arya'nın kuzeye gitmesi için bir şeyler yapacaklardır. Büyük ihtimalle de ikinci bölümün promosunda Arya'nın duygu dolu gözlerle Nymeria'ya, kendi ulu kurduna baktığı sahne onun kuzeye dönme kararını vermesinde etkili olacaktır. Bu arada Arya'nın bir kurdu hayatta bırakırsan kuzulara asla rahat vermez sözü çok iyiydi. Şimdi de kuzeye gidelim. Duvarın kuzeyinde Çetin Ocak'ta gücüne güç katmış olan Night King'in oradan Doğu Gözcüsü Kalesi'ne doğru ilerlediğini görüyoruz. Jon'un onarılmasını ve öncelik vermesini istediği kale de zaten burası. Haritaya bakarsanız en son Hardhome'da görülen Night King'in buraya saldıracağını öngörebilirsiniz. Sonunda aynı karede olmasa da dörtten fazla Akgezen'i bir arada gördük. Night King'in arkasında Wight'lar, Akgezenler, Wight'a dönüşmüş devler vardı. Yine ön muhabbet part iki videosunda bu sezon ölü devler, mamutlar ve dev örümcekler beklediğimi söylemiştim. Duvarın kuzeyinden duvara gelirsek Bran ve Meera'nın sonunda duvara geldiğini ve yeni Lord Kumandanımız Efkarlı Ed'le karşılaştığını gördük. Efkarlı Ed zaten yabanıl olsalar da onları içeri alırdı. Dizi bize Bran'in üç gözlü kuzgun olduğunu anlatmak için ona Efkarlı Ed'in şimdiye kadar yaptıklarını söylettirdi. Ed de bunun üzerine iyi hadi geçin, siz de geçin zaten duvar folloş oldu diyerek efkarlı efkarlı onların geçmesine izin verdi. Bu sayede biz de duvarın güneyine geçtik ve Winterfell'de kuzeydeki kralımızın konuşmasına şahit olduk. Ejderha Camı ve Önemi isimli konuşmamızdan sonra Jon ve Sansa'nın Umber ve Karstark ailesi için verilecek kararda birbiriyle çatıştıklarını gördük.
Burada Sansa'nın Jon'a karşı çıkması tam anlamıyla rezaletti. Jon'un kararını kesinlikle diğer lordların önünde sorgulamamalıydı. Jon da zaten salondan çıkar çıkmaz ona bunu söyledi. Bu arada hatırlarsanız ikinci sezonda Khaleesi Astapor şehrinde sahip Kraznys'e Lekesizler ordusu karşılığında bir ejderhasını vereceğini söylediğinde Barristan Selmy ve Jorah Mormont ona karşı çıkmıştı. Jon'un Sansa'ya verdiği ayarın aynısını Khaleesi onlara vermişti. Bana danışmansınız tamam ama benim kararlarımı başkasının önünde sorgulamayın demişti. Neyse, geri dönersek Jon ve Sansa'nın Umber ve Karstarklar için kararlarının çatışması çok normal geldi bana. Jon, Ned Stark'ı, Lord Kumandan Mormont'u, Qhorin Yarımel'i, Mance Rayder'ı, Stannis'i ve Davos'u izleyerek yönetimi öğrendi. Sansa ise Serçe Parmağı, Margaery'yi, Olenna'yı ve Cersei'yi izleyerek. Kararlarının farklı olmasını siz de anlıyorsunuzdur şimdi. Jon konuşmasında eğer nüfusun sadece yarısı savaşırsa kuzeyi savunamayız demesinde ve Umber'larla Karstark'ların kalesinin yıkılmaması konularında tamamen haklı. Haritaya bakarsanız eğer Akgezenler doğu gözcüsünü aşarlarsa karşılarına Umber'ların kalesi, ardından da Karstark'ların kalesi geliyor. Bu kaleler stratejik olarak çok önemliler ve Wight'lar kadın, erkek, çoluk çocuk demeden savaşıyor. Eğer zafer istiyorlarsa insanların da aynısını yapması lazım. Toplantının çıkışında Jon ve Sansa konuşurken üstadın gelip de Jon'a Your Grace demesi aşırı hoşuma gitti. Cersei'nin kendini kraliçe ilan etmesi ve tüm lordları kalesine çağırması yazılıydı bu gelen mektupta. Sansa Cersei hakkındaki düşüncelerini söylediğinde Jon lafı benim ağzımdan alarak sanki ona hayranmışsın gibi anlatıyorsun dedi. Sansa Cersei'nin kendisine yaptıklarını beğenmese de oyunu oynayışını takdir ediyor. Onun gibi güçlü bir kadın olmak istiyor. Cersei her ne kadar güçlü olsa da aptal bir kadın. Sansa gibi birinin Cersei'yi idol alması çok normal geldi bana. Şimdi Cersei demişken dizi de bizi kralın şehrine götürüyor ve fragmanda gördüğümüz harita sahnesi göze çarpıyor. Hatırlarsanız Cersei'nin durduğu yerin boğaz ve Jaime'nin durduğu yerin parmaklar olarak adlandırıldığını ve bunun Valonqar yani küçük kardeşin Cersei'nin boğazına parmaklarını dolayarak onu öldüreceği kehanetine bir gönderme olduğunu söylemiştim. Cersei ve Jaime babalarının onlara öğrettikleri sayesinde birkaç stratejik hamle yaptılar ve bunlardan da ön muhabbet Part birde konuşmuştuk. Kış geldiği için Yedi Krallık'taki en önemli yer Menzil oldu. Menzil Yedi Krallık'taki en verimli topraklara sahip olan bölge. Tyrell'ler oranın koruyucu lordluğunu yapıyordu. Ancak Baelor Septi patladığında tüm Tyrell'ler öldü. Olenna Tyrell hayatta ancak kendisi sadece evlilik yoluyla Tyrell olmuş birisi. Menzil lordları şu anlık onu takip ediyor ancak eğer Cersei menzilde çok sevilen ve saygı duyulan bir lordu oranın koruyucu lordu ilan ederse menzil lordlarının desteğini Khaleesi'nin elinden kendi ellerine alır. Bu saygı gösterilen lord ise bizim Sir Domuzcuğun babası Randyll Tarly.
Tarly'ler menzil bölgesinde çok sevilip sayılan eski bir aile. Her zaman o bölgenin kralına ve lorduna tam destek vermişlerdir. Bu aile o bölgede başa geçerse dediğim gibi menzil lordları Olenna'ya verdiği desteği keser ve kralın şehriyle Lannister askerleri de menzilde toplanmış olan hasadın keyfini çıkarır. Ayrıca Cersei'nin Euron Greyjoy'u kralın şehrine çağırdığını gördük. Euron'u oynayan abinin oyunculuğu iyi olsa da dizinin ona biçtiği karaktere Euron Greyjoy olarak bakamıyorum. Cersei ve Jaime'ye çarpıttığı laflar falan hoşuma gitti ama. En azından geçen sezonki gibi çük şakaları falan yapmadı. Cersei'ye bir hediye getireceğini söyledi ve biz bu hediyenin ne olduğunu biliyoruz. H B O'nun Game of Thrones'taki kostümlerle ilgili paylaştığı videoda zincirlerle beraber Cersei'nin karşısında olan karakterler görünüyordu. Bunların kim olduğunu söylemeyeceğim. Ancak ikinci bölümde büyük ihtimalle deniz savaşını göreceğiz ve bu hediyelerin kim olduğu da açığa çıkacak. Cersei'nin ise Euron ona hediyeleri getirdikten sonra onunla evlenmekten nasıl kaçacağını merak ediyorum. Bu arada bu sahnede dağı da yeni kıyafetleriyle iş başında gördük. Yeminle sinek yaklaştırmıyor Cersei'ye. Dizi iyice güneye iniyor ve bize eski şehri gösteriyor. Şehirde görülen deniz feneri Westeros'taki en yüksek yapı. Duvardan bile yüksek bir yapı ve o şehirde bulunan halk kulenin gölgesine bakarak saati söyleyebiliyor. İleride bu deniz fenerinin altında bulunan garip yapıyla ilgili bir teori videosu yapacağım. Ancak şimdi bölümde neler olduğuna bakalım. Sam'i Hisar'da iş başında gördük. Kendisi artık ahı gitmiş vahı kalmış olan eski üstadların boklarını topluyor, karantina altındaki hastalara yiyecek bırakıyor, etrafı temizliyor ve otopsilere katılıyor. Duvarda yaptığı işlerden pek farkı olduğu söylenemez. Ancak Profesör Slughorn ile, yani otopsiyi yapan üstadımızla konuştuğunda görebildiği herkese gerçek tehlikeyi anlattığını söyledi. Üstad da Sam'in gerçekten Akgezenlerle karşılaştığına inandığını söyledi. Dizide bu üstadın adı geçmedi. Ancak diğer videolarımızı izleyenler benim tahminlerime göre bu kişinin Üstad Marwyn olduğunu biliyorlardır. Üstad Marwyn kitaplarda Hisar'da büyücü lakabını almış olan bir ali üstad. İleride kendisi hakkında da bir video hazırlayacağım için şimdilik üstada odaklanmayalım ama şunu söylemeden edemeyeceğim. Bir öğrencisinin daha Profesör Slughorn'dan kütüphanenin kısıtlı bölümündeki bilgileri istediğini izledik. Her neyse, Sam kısıtlı bölüme giremeyince anahtarları çalıyor. Uzun gece ve ejderha camı ile ilgili alabildiği kadar kitabı alıp Gilly'nin yanında bunları inceliyor. Sam'in baktığı sayfalarda serçe parmağın hançeri, yani bir Valyrian çeliği ile bir ejderha camının yan yana bulunması Valyrian çeliğinin yedinci sezonda oynayacağı önemli rol isimli videomdaki teorimi doğrular nitelikteydi. Ayrıca ejderha camı ile ilgili sayfadaki yazıları incelediğimde tam olarak görünmeyen bazı bölgeler vardı. Ancak orada Jorah Mormont'un taşıdığı gri hastalığın ejderha camı ile geçebileceğini düşündüren bilgiler gördüm. Şimdi dizi bizi Winterfell'e geri döndürüyor ve Brienne'in Podrick'i ittiğini görüyoruz. Ardından Tormund geliyor ve karşı konulamaz kaşlarıyla Brienne'i baştan çıkarmaya çalışıyor. Ya o adam tam hayvan gibi, tam bir yabani gibi yazıyor Brienne'e. Bu sahnenin ardından Serçe Parmağın Sansa'nın aklına girmeye çalışmasını izliyoruz. Sansa sağlam bir laf sokuyor ve yoluna bakıyor tabii ki de. Serçe Parmağın kuzeyde kalmaması lazım.
Birkaç bölüm daha kalırsa ne yazık ki kendisi gidici. Çünkü Jon Ejderha Kayası'na gidecek ve orada Varys Serçe Parmağın Ned Stark'a ihanetini biliyor. Jon geri döndüğünde burada olursa Serçe Parmak ölür. Ayrıca Tazı kuzeye geliyor ve Tazı da aynı şekilde bu ihaneti biliyor. Tazı geldiğinde kuzeyde olursa büyük ihtimalle ölür. Lütfen favori karakterlerimden birini böyle aptalca bir hamleyle öldürmesinler. Tazı ve kuzey demişken Sancaksız Kardeşliğin kuzeye ilerleyişini gördük. Kendileri Arya ve Tazı'nın yemeğini yedikleri ailenin evine gelip orada geceyi geçirdiler. Tazı'nın gerçekten de üzgün olduğunu gördük. Kendisi ölümden döndükten sonra, hatta belki diğer tarafa gidip geldikten sonra çok değişti. Beric Dondarrion'da altı kez ölümden geri gelmiş birisi olarak sanki onu anlıyormuş gibi davrandı. Ayrıca geçen gün George R. R. Martin bir söyleşide Beric'in kanının akmadığını ve kalbinin atmadığını, artık onun neredeyse bir wight olduğunu ancak buzla değil de alev ile canlandırıldığını söyledi. Jon da aynı şekilde alev ile canlandırılmış bir wight sayılabilir o zaman. Zaten fragmanda da gördük ki Tazı, Jon ve Beric gibi ölümden dönenler ile ölüp Night King tarafından canlandırılmış Wight'lar arasında bir kapışma vardı. Bu da zaten Buz ve Ateş'in şarkısını anlatıyor gibi. Zaten serinin adı da nereye atsanız oraya uyuyor arkadaş. Ben ona bir anlam aramayı bıraktım artık. Neyse, bölüme dönersek Tazı'nın ilk deneyişinde Melisandre'den daha iyi bir şekilde alevleri okuyabildiğini gördük. Sanırım kendisi küçükken abisi tarafından ateşe bakma konusunda iyi eğitilmiş. Ardından kitaplara bir gönderme yaparak Tazı'ya mezar kazdırdılar. En son sahnemizde de Daenerys'in Ejderha Kayası'na gelişini gördük. Irmağının akışına ölürüm Westeros temalı bir sahneydi. Ejderha Kayası'nda eskisine nazaran daha fazla ejderha heykeli gördük ki bundan çok daha fazlası olması lazımdı. Daenerys'in boyalı masanın başına geçip Tyrion'a hadi başlayalım demesiyle bölüm bitti. Genel olarak bölüm beklediğimiz şekilde işledi. Sadece Arya'nın direkt kuzeye gitmeye karar vermesi yerine önce güneye gitmeye karar vermesine şaşırdım. Ancak dediğim gibi büyük ihtimalle ikinci bölümde onun yolunu kuzeye çevirirler. Bölümde iki kez Ejderha Çukuru'nun lafı geçti, unutmayın bunu. Ayrıca bölümde ilk sezona güzel bir gönderme vardı. Jon, babamın bir sözü vardı. Amadan önce söylenenler bir boka yaramaz dediğinde ilk sezonda Benjen Stark'la Tyrion'un konuşmasına net gönderme yaptılar. Orada da Benjen kardeşim bu sözü söylerdi demişti ve Tyrion ama deyip duvarın kuzeyinde devlerin ve akgezenlerin falan olduğuna inanmadığını söylemişti. Evet sevgili Geek Teori takipçileri, bölüm incelememizin sonuna geldik. Diğer videolarımıza da göz atmayı unutmayın. Bizleri Twitter'dan takip ederseniz gelecek videolardan haberiniz olabilir. Ayrıca sizlere Kuzey abone olmayı unutmaz lafını hatırlatıyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.